Şimdi buradan iniş var mı? Varmış. Şimdi neredeyim? Waikiki'nin altındayım. Buradan Ayakkabıcılar Çarşısı'na gireceğim. Ayakkabıcılar Çarşısı'ndan görüntü alacağız. Buradan iniş, buradan iniş yok. Buradan atlıyorum. Hop, atladım. Burası Akpınar Meydanı. Burada da eskiden bir çeşme vardı. O da artık yok. Yerinde ekmek büfesi var. Şöyle karşıya geçmeden önce şuradan Ayakkabıcılar Çarşısı'ndan size bir görüntü vereyim. Buranın iki tane girişi var. İki bölümden oluşuyor Ayakkabıcılar Çarşısı da. Bir bu tarafı Söğütlü Cami tarafı, bir de Yeni Cami tarafı. İki caminin arasında bir çarşı. Yani ender çarşılardan bir tanesi. Güzel de bir yer. Buradan girdiniz mi zaten sağlı sollu buyurun efendim, buyurun, hoş geldiniz, buyurun. Dönerci kebapçı gibi denk gelebilirsiniz. Şöyle Ayakkabıcılar Çarşısı'ndan giriş kısmını size göstereyim. Buradan girdik. Burası Akpınar girişi. Bir de Yeni Cami tarafından girişi var. Bir de ortası var. Şurada görünüyor zaten. Şu anda Ayakkabıcılar Çarşı, tarihi Ayakkabıcılar Çarşısı'nı görüyorsunuz. Sağlı sollu ayakkabıcılardan oluşuyor. Kadın, erkek fark etmez. Tamirciler de var. Bu da Hüseyin abimizin kedisi. Şşş, Tosun, Tosun, ne bağırıyorsun? Diğeri nerede? Diğeri de burada. Hüseyin abi. Hüseyin abi dükkanda bulmak biraz macera. Hüseyin abinin kedileri her zaman burada. Kendisi yok. Burada bir han. Neyse, Hüseyin abimiz yok. Biz buradan devam edelim. Şöyle. Şöyle devam edelim. Kimler var bakalım çarşıda bugün. Şöyle çarşının ara sokaklarından da görüntü. Evet. Belli ki bir şey izliyorlar. Soğuk, soğuğun etkisi var çarşıda. Hareketlilik az. Böyle devam. Burada kıyafet, elbise, çanta. Burası Söğütlü Cami. Söğütlü Cami'nin bir taraftan V C girişi. Söğütlü Cami Çarşısı. Tabelayı görüyorsunuz. Burada da bir sessizlik hakim çarşıda.
Söğütlü Cami burada. Şuranın sonunda da Yeni Cami var. İki caminin arasında güzel, muhteşem bir çarşı. Karlar burada birikmiş. Şöyle devam ediyoruz görüntüye. Çarşıdan görüntüler. Evet, tahtalı bir dükkan. Ekol ayakkabı. Farukcuğumuz içeride mi? İçeride yok. Evet. Karşıdan şöyle Çağlayan Kundura. Ustamızın yeri. Mustafa abimiz, Serkan Okyay dükkanı. Mustafa abim içeride ama müşterisi var. Bir başka Mustafa abimiz. Mustafa abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Ya sen ne yapsın?
Çarşının videosunun reklamını yapıyorum.
Eyvallah.
YouTube'a atacağım.
Öyle mi?
Çarşı esnafının hali nasıl? Memnun mu?
He, otursun da.
<laughs>
İyi otur abi.
Nasılsın abi, iyisin?
Çok şükür, sen nasılsın? İyisin?
Vallahi iyi. Şöyle çarşıdan bir video alayım dedim. İşler nasıl abi, iyi mi?
Öyle biliyor, oturursun.
Doğru söylüyorsun.
Yapacak bir şey yok, oturun.
Allah kolaylık versin abi.
Allah razı olsun. Sen ne yapsın? İyisin?
İyi abi, ne yapayım öyle. Dedim dolaşayım. Bir tane YouTube, YouTube kanalı açtım. Videolar atıyorum.
Bak hele bakın orayı çek.
He?
Bakın orayı çek.
<laughs> Dur Fahrettin abi nerede o?
Kafayı konuş. Bilirsin dil var değil.
De, dur. Adamın soyadı yeter abi. Dur, <laughs> dur gideyim. Kolay gelsin abi. Mustafa abimiz, bir diğer Mustafa abimiz. Mustafa abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Abi sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın abi, iyi misin?
Hamdolsun, siz nasılsınız?
Teşekkürler. YouTube kanalı açtım. Bugünkü konumuz çarşı.
Bugün konumuz çarşı.
Ayakkabıcılar Çarşısı. Tarihi Ayakkabıcılar Çarşısı.
Ay- Tarihi Ayakkabılar Çarşısı'nda kar yağdı.
Evet.
İşlerimiz yoğun.
Maşallah abi.
Allah'ın rahmeti, bereketiyle geldi.
Bereketiyle geldi diyorsun.
Çok harika oldu.
Çok güzel. Güzel abi.
Elimizde botlar vardı, onları biraz erittik.
Güzel. Okyay Kundura'dasın abi.
Evet abi. Siz ne yapıyorsunuz, ne var ne yok?
İyi abi. Aynı. Dolaşmaya devam. İyi.
Gerçekten ayakkabı ayakkabılar çarşısından alınır.
Kes, kesinlikle.
Modellerimiz de çok.
Yani burada insan bir şey arıyorsa bulamama şansı çok az.
Kesinlikle çeşitli, kesinlikle kesinlikle bulamama şansı yok.
Bence de öyle. Çağlayan Kunduramızı da gösterelim. <laughs>
Bazen böyle şey yorum yapsalar da, olumsuz yorum yapsalar da
Yok, burası, burası Malatya'nın kültürü. Kim ne derse desin.
kesinlikle, kesinlikle.
Burası kültürümüz abi. Şöyle görüntüye de devam edeyim. Fahrettin abi nerede? Yerinde mi?
Fahrettin abi şu anda yerinde olması lazım.
Arkadaşlar Ayakkabıcılar Çarşısı dediğim gibi karşıda Yeni Cami, bu tarafta Söğütlü Cami. İki caminin arasında muhteşem bir çarşı değil mi abi?
Türkiye'de nerede vardır böyle?
Muhteşem harika bir çarşı. Türkiye'de ben zannediyorum yok.
İki tarihi caminin arasında, değil mi?
Zannetmiyorum yok.
Evet, Malatya'dan.
Bir de çeşit yelpazesi yok. Bak şu tezgahı çek. Taşlı botundan sade botuna.
Gösterelim.
Her nevi bot var.
Evet.
Renkli var. Ondan sonra beyaz, krem, nut rengi.
Aynen.
Her model var. Bordosundan kırmızısına.
Evet. Videoyu bugün atarım abi. Furki'ninki kırk dört YouTube kanalımda.
YouTube kanalında.
Evet abi. Çeşitleriniz güzel maşallah.
Çok harika.
Okyay Kundura'ya saygılarımızı sunuyoruz. Ben şöyle devam ediyorum Mustafa abi.
Tamam canım benim. Kendine iyi bak.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Saygılar sunuyorum abi. Çarşı esnafımızın fikirlerini de aldık.
Başkan ne haber ya?
Canım saygılar sunuyorum. Yine şekilsin. Fahrettin abimiz derinde mi? Fahrettin abi yok. Fahrettin abi nerede? Tamam kardeşim, kolay gelsin. Ufuk kolay gelsin, hayırlı işler. Sağ olasın. <laughs> Şöyle devam ediyoruz. Devam edelim abi. Çarşı bu şekilde ve sonu gördüğünüz gibi camiye çıkıyor. Soykan Meydanı'na, camiye, bavullar, valizler, bir başka Mustafa abi. Abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol kardeş. Ne var ne yok?
Ne yapıyorsun abi?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyi çok şükür.
İyisin.
Video çekiyorum.
Ha, video.
YouTube'a atıyorum. Bugün bugün çarşıyı çekiyorum.
He.
<laughs> Çarşımız güzel abi. Allah eksikliğini vermesin. Çarşımız böyle. Burası da Soykan Meydanı ve yeni camimiz. Gördüğünüz gibi bir minaresinin şeyi yok. Burada bu videomuza son veriyoruz. Ve buradan Mısır Çarşısı'na geçeceğiz. Şöyle göstereyim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sevgi ve saygılar. Bak Mustafa abi müşteriyle ilgileniyor. Hemen canlı canlı bir müşteri anına denk geldik. Bakın burası böyle işte. Gerçek halkın gerçekten ihtiyacını karşıladığı yer buralar arkadaşlar. Bu halkı A V M'de göremezsiniz. Bu halk buradan alır, buradan giyinir. Gördünüz mü? Mustafa abimiz, bu da Mustafa abimiz. Poyraz Tekstil. Yolunuz düşerse Boyraz, Poyraz değil. Şöyle şu taraftan videomuza son veriyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.